Ee, Uçak Park Restoran'a geldik. <clears throat> Türkiye'de son zamanlarda e, bunlardan çoğaldı. E, oldukça ilginç. Düşünün, uçak hareket etmiyor ama e, bir restoran içinde girip ye- yemeğinizi yiyip, çayınızı içip kahvenizi yudumluyorsunuz. Oldukça güzel bir keyif. Uçağın içini çekmek için şimdi uçağa doğru yürüyoruz. Uçağa yaklaştık. Ee, uçağın iniş takımları ve aşağıdan e, alt kısmından görünüşü bu şekilde. Evet, uçağın içinden çıkan malzemelerin bir kısmını, tabii bunların ne olduğunu bilemiyoruz. Böyle buraya e, dizayn etmişler. Onları da sizler için bir görüntülemek istedik. Şöyle sırayla bakalım. İlginç. Uçağın içinden çıkan ekipmanlar bunlar. Uçağın merdivenleri bunlar. Şöyle yavaş yavaş bir çıkalım. Evet. Uçağın kapısına geldik. Buradan içeriye giriyoruz. Evet, uçağımızın iç kısmı, restoran kısmı burası. Ee, uçağın kokpiti burası. Ee, ben şunu hayal ediyorum şu anda. Kaç bin kişi bu uçakla taşındı yıllarca. Ee, buraya kaptanlar oturdu. Bu levye, uçağı kaldıran, indiren levye. Burada çeşitli ekipmanlar var tabii biz anlamadığımız için bilemiyoruz. Ama ilginç, güzel e, bir dizayn. Kokpiti de sizin için görüntülemek istedik. Cemal Bey merhabalar.
Merhaba.
Cemal Bey, restoranın garsonusunuz sanıyorum.
Aynen.
Ee, nasılsınız?
İyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Şimdi misafirler burada masalara oturuyor. Siz onlara gelen siparişleri alıp mutfakta yapılan yemekleri buraya çıkartılıyor.
Aynen. Aynen. Asansörle birlikte yukarıya çıkartılıyor. Biz de burada servis yapıyoruz.
Servis yapıyoruz. Kaç yıldır buradasınız?
İki.
İki yıldır.
Yani restoran açılalı da iki yıl oldu.
He, zaten bu uçağın restoran olarak buraya konul, kurulması geçen yıl.
Aynen. Geçen yıl.
Güzel.
Toplam iki.
Hmm, Neler sunuyorsunuz gelen misafirlere?
Ee, ızgara çeşitlerimiz var.
Heh.
Ee, köfte, tatlı, pide çeşitleri. Özellikle Trabzon yöresi, sürmene pidesi, muhlama gibi çeşitler.
Harika. Ne güzel. Ne güzel valla. Şimdi patronumuz ya da girişimci olan kişi e, Karadenizli mi?
Evet. Trabzon'da.
Trabzon. Ondan dolayı o kültürü yansıtıyor. Tebrik ederim valla böyle bir girişimde bulunduğu için.
Aynen. Onun yöresi.
Ee, tatlı olarak neler var dediniz?
Tatlı, baklava, e, künefe, dondurma.
Harika.
Yani bayağı bir çeşit var.
Harika. Ee, burayı bir tarif edelim isterseniz Cemal Bey.
E, konum olarak mı?
E, yani konum olarak şimdi e, bu taraftan heh,
E, Muğla'nın yani Muğla'nın köy e, Köyceğiz ilçesi diyelim.
tamam.
E, Fethiye yolu üzerinde Kızılyaka Mahallesi.
Kızılyaka köyünü bulduklarında e, Uçak Park Restoranı bir şekilde bula, e, sorduklarında bulup buraya gelebilirler.
Mahalle. Burayı bulurlar. Aynen. Tabii ki.
Buradaki bu keyfi, bu güzelliği yaşayabilirler.
Aynen.
Bize zaman ayırdınız. Teşekkür ederim.
Ne demek? Rica ederim.
Sağ olun. Eksik olmayınız. Uçağın şu anda kanadındayız. Burayı da yine kanadını restoran olarak dizayn etmişler. E, tabii yüksek olması itibariyle oldukça havadar. E, çok keyifli olsa gerek burada oturup bir şeyler yiyip içmek. Vallahi girişimci beyefendiyi tebrik ediyorum. E, harika bir olay. Evet, uçağın e, dıştan görünüşü bu şekilde. Tabii biz şu anda kanadın üstündeyiz. Uçağımızın mutfağına geldik. Ee, Cemal Bey
Hocam hemen dürümünü yapıyorsun.
girişimci, e, bu uçağımızı buraya getiren, kuran e, değerli üstadımız.
Hemen dürümünü yapıyorsun.
E, şu anda bir karides hazırlandı bu şeyde, e, fırında. E, sesini duyuyorsunuz. Şöyle kameramız yakından bir alsın. E,